Zile Akçakiçeli köyünden değerli dostum, arkadaşım, kardeşim Mehmet Bengü'nün köyümüze ait yazdığı bir şiiri okumak istiyorum. Karşıyaka köyünün ne güzel yeri, göç verdi boşaldı seksenden beri. Gidenler nedense dönmüyor geri. Karşıyaka ne oldu haline senin? Seyredersin devecinin dağını, eritirsin yüreğimin yağını. Özledim kokunu, üzüm bağını. Karşıyaka ne oldu haline senin? Yağmur, kar azaldı, suyun kesildi. Dallarda meyveler soldu, büzüldü. Katlanamam, gönlüm sana üzüldü. Karşıyaka ne oldu haline senin? Baharda bir başkasın, yazın da başka. Düşürürsün kendine, yakarsın aşka. Böyle olmasaydın arısız keşke. Karşıyaka ne oldu haline senin? Yolların ıssız kalmış, evler sessiz. Cıvıl cıvıl ötüşen kuşların fersiz. Beklersin köylünü zamansız yersiz. Karşıyaka ne oldu haline senin? Unutmayın Karşıyaka köyünü. Bulamazsın orada kırgın küskünü. Özlüyoruz Maşat Ova düzünü. Karşıyaka ne oldu haline senin?
Unutmadık adına siteler kurduk. Sinende kanayan yarayı sardık. Onlarca resmini oraya koyduk. Karşıyaka ne diyeyim haline senin. Mehmet Bengü sever Karşıyaka'yı. Köyün yeri kıskandırır paşayı. Yoksulluktan kurtarırsan paçayı. Karşıyaka ne diyeyim haline senin. Tekel işçisi, Tokat tekel işçisi sevgili arkadaşım Mehmet Bengü'ye teşekkür ediyorum. Köyümüze yazdığı bu şiirden dolayı.